Suriye'de Beşar Esad taraftarları Arap Ligi'nin aldığı kararı protesto etmek için meydanları doldurdu. Artık azınlıkta oldukları düşünülse de binlerce kişi rejime bağlılıklarını bir kez daha gösterdi. Fakat bu hafta sonu alınan kararla tıpkı Suriye gibi onlar da giderek yalnızlaşıyor. Arap Ligi bir yandan ülkenin üyeliğini askıya alırken diğer yandan da ekonomik ve siyasi yaptırımlar uygulanmasını kararlaştırdı. Lig bugüne kadar sadece iki üyesine böylesine ağır yaptırımlar uyguladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ilk olarak İsrail'le barış imzalayan Mısır, geçtiğimiz Mart'ta ise Libya, ligin cezalandırdığı iki üyesi oldu.
ليس في هذا القرار
Biraz önce Suriye delegesinin dediği veya Suriye hükümetinin açıkladığı gibi bu kararda müdahale edilmesi yönünde hiçbir istekte bulunulmadı.
عن تسليح أو حظر
Uçuşa yasak bölgeden ya da silahlanmadan kimse bahsetmedi. Bu konular hakkında Arap Ligi bu yönde bir açıklama yapmadı.
هذه تسريبات للأسف
Bu söylentiler maalesef çözüm yollarını çıkmaza sokuyor.
لخلط الأوراق.
Fakat alınan son kararın ilişkilere darbe vurduğu kesin. Üstelik lig sadece bu kararla sınırlı da kalmadı. Rejim muhalifleriyle görüşmeler düzenlendi ve istekleri yerine getirildi. Bu şekilde Esad rejimine de sembolik ama kuvvetli bir mesaj da gönderilmiş oldu. Diğer yandan Türkiye'de komşusuna karşı tavır almakta gecikmedi. Ülkedeki diplomatlarını çeken Ankara rejim karşıtlarını kabul etti. Suriye'nin en büyük destekçilerinden Cezayir bile Esad rejimine karşı tavır aldı. Rejim muhalifleri Şam'a dostlarının bir bir sırtını dönmesini sonun başlangıcı olarak görüyor.
أنه واضح أن أن هذا القرار يأخذ البلاد إلى التدويل.
Alınan karar Suriye sorununa uluslararası bir boyut kazandırdı.
الجامعة جامعة الدول العربية لا تريد أن تقوم بأي دفاع إعلامي ولا تريد سوى فتح الباب للمجتمع الدولي ومجلس الأمن للتدخل في الشأن السوري.
Bundan böyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Suriye dosyasına müdahil olmalı. Fakat Suriye'ye müdahale etmek beklendiği kadar kolay değil. Çünkü şiddet olaylarında hayatını kaybedenlerin sayısı şimdiden üç bin beş yüzü geçti. Üstelik NATO yeniden bir Arap ülkesine operasyon düzenlemek istemiyor. Bu isteksizliğin nedeninde Rusya'nın Şam'ı desteklemesi en büyük engel. Şam'ın üzerindeki diplomatik baskı ne kadar ağır olursa olsun limitlerine ulaşmış gibi görünüyor.